Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Dan Casino Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası Drift Tampa. Araç gerçek hayattaki bin dokuz yüz altmış beş model Ford Mustang Unicorn R T R adındaki araçta esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız dokuz yüz doksan beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Dan Casino Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Royale Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Comet Safari. Araç gerçek hayattaki Porsche dokuz yüz on birin özel bir varyantı olan Lehkin Safari dokuz yüz on bir adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız yedi yüz on bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise toplamda beş tane Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışların her birinde kazanmalısınız. Bu kriteri yerine getirdiğiniz takdirde beşinci yarıştan sonra şu ana kadar gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Torero ki ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. İkinci aracımız Cheetah. Bu aracın da ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Ve üçüncü aracımız ise Comet S R. Bu hafta burada gördüğünüz üç araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Impaler L X ve ikinci aracımız ise Dominator G T. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Michelli G T ki bu hafta için ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. İkinci aracımız G T beş yüz, üçüncü aracımız Frontier, dördüncü aracımız Comet ki ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor ve beşinci aracımız ise Akuma. Bu hafta burada gördüğünüz beş araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz Agency'nin içerisinden ulaşabildiğimiz The Data Leaks adındaki kontrat görevlerinin sonuncu görevini tamamlamak. Bu görevi tamamladığınız takdirde yüz bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Salvage Yard'daki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Vapid Alley adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery. İkinci aracımız Benefactor Sterling G T. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise McTony Robbery. Üçüncü aracımız Fister Neon. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage Yard işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan The Data Leaks adındaki görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere Agency'nin içerisindeki bilgisayardan ulaşabildiğimiz ve doktor Dre'nin görevlerini yaptığımız bir Data Leaks adında kontrat görevi bulunuyor. İşte bu hafta bu kontrat görevinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak bu görevi yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Short Trips adındaki görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevlere oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Player Jobs, Rockstar Created Ve oradan da Mission sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevlere iki katlı bir bonus eklenmiş durumda. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak bu görevleri yapmayı düşünebilirsiniz. Yine aynı zamanda hemen Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabileceğiniz Sumo Remix adındaki oyun modunda da bu hafta için iki katlı bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak bu oyun modunu oynamayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan tüm agency'lerde yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda halihazırda bir agency sahibi değilseniz bu yüzde otuzluk indirimden faydalanarak sizlere bir agency sahibi olmanızı öneririm. Aynı zamanda bu agency'nin tüm yükseltme ve özelleştirmelerinde de aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz B F Surfer Custom adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Classic Broadway adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz D-Class Hot Ring Sabre adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz D-Class Tahoma Coupe adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Karin Hot Ring Everon adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Vapid Dominator G T X adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz Vapid Taxi adındaki araç. Bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş ve son olarak da Zirconium Journey iki adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirim fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gamma'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gamma'da bulunan Double Barrel Shotgun adındaki silahta yüzde kırk, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta Gamma'da gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.